Yakın zamanda bunu durduracak, bu pandemiyi bitirecek bir şey ben göremiyorum ufukta.
Pandemi yakın zamanda bitmeyecek ama aşıyla koronavirüs sıradan bir hastalık haline gelebilir.
Ağır hastalığı ve ölümü önleyebilirsek, bunu grip gibi sıradan bir hastalık haline getirebilirsek o zaman tekrar hayatımıza normale geri dönebiliriz.
Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özdil'e göre salgında tablo karamsar.
Artık virüs her yerde var, dünyanın her yerinde var ve olmaya da devam edecek gibi görünüyor.
Bir buçuk yılı aşkın süredir hayatımızın her alanında koronavirüs normale dönüşse henüz çok uzakta.
Çok kısa zamanda bu noktaya ulaşabileceğimizi düşünmüyorum. Virüsle yaşamaya devam edeceğiz.
Virüsle yaşamaya devam ederken her gün farklı bir nokta dikkat çekiyor.
Aşı hastalıktan daha iyi koruyor, daha uzun süre koruyor.
Son günlerdeki en büyük tartışma konusu hastalık geçirenlerin aşı olup olmaması. Profesör Doktor Mehmet Ceyhan rakamlarla konuştu.
Hastalık sonrası gelişen antikorların koruyuculuğu aşıyla elde edilen antikor koruyuculuğundan beş kat daha düşük.
Araştırmalara göre hastalık geçirildikten üç ay sonra antikor düzeyi neredeyse sıfırlanıyor. Yani hastalık geçirenler artık bağışıklık kazandım demeden mutlaka aşı olmalı.
Eğer kişi hastalığı belirtisiz geçirdiyse bir ay sonra. İşte belirtili geçirdi ama hastaneye yatacak kadar ağır değilse iki ay sonra. Ağır hastalık geçirdi ve hastaneye yatış, yattıysa üç ay sonra aşısını yaptırması lazım.
Hala aşı yok konuşuyor olmamız da aslında bence birazcık soru işareti. Neden güven duymuyoruz, neden yapmıyoruz? Bu saatlerce konuşulacak bir konu hocam ama siz de aşınızı oldunuz.
Bu çok ilginç bir mevzu.
Tavsiyeleriniz önemli.
Yani e, herkes de bilimsel bilgiye dayanmayan, e, temelsiz bir takım inançlarla hareket etmek çok yaygın.
Maalesef.
Çok yaygın. E, bunun böyle olması e, çok doğal. Çok doğal. Çünkü e, şunu tespitini yapmak lazım. E, ülkemizde eğitim seviyemiz maalesef hala yeterli değil. Çok çaba sarf ettik. Çok emek harcadık ama hala tam değil. Dolayısıyla eğitim almış insanlara da ön yargılar söz konusu oluyor garip ve tuhaf biçimde. Aslında aklın ve bilimin gösterdiği yol en doğru yoldur.
Bu kadar net aslında.
Bu kadar net.
Haklısınız. Haklısınız.
Yani bilim dışında hangi yolla uzaya gidildi?
Bu soruyu sorabilse herkes kendine zaten cevabı bulacak ama maalesef cevabı da duymak istemiyoruz. Soruyu da sormak istemiyoruz maalesef.
E ona kulak arkası etmek deniyor biliyorsunuz.
Evet.
Kulağı kapatıyorsunuz.
Evet.
E, inkar ediyor insanlar bir takım endişelerini. E, maalesef aşı karşıtlığı noktasında bir sıkıntı var.
Var.
Fakat giderek de bu azalıyor. E, önemli olan bilim adamlarının, bu konuda ömürlerini vermiş insanların sözünü, lafını dinlemekten başka çıkar yol yok.
Çözüm yolu belliyken de Cansu sen de aşını oldun ki emziren bir anne olarak oldun.
Evet, evet. Oldum. İki dozu da oldum.
Lütfen onun da altını çiz lütfen.
Ya bana soruyorlar, ben bu konuda hani çok birebir cevap vermek istemiyorum ama sen e, konuyu açtın. Evet, emziren bir anne olarak oldum. Ben hamileyken eğer bana aşı gelseydi sıra olarak o zaman da olacaktım. Çünkü hani hocamın da işaret ettiği gibi bilimin çizgisinden gitmek, hele böyle dünyayı kasıp kavuran bir pandemi varken en doğru yol. Hocamın biraz önce bahsettiği şeyi ben biraz açmak istiyorum. Çünkü dedi ki eğitim seviyesinin çok önemli olduğunu söyledi. Şimdi burada iki parametre görüyorum ben e, naçizane. Bir tanesi eğitim seviyesinin e, zayıflığından kaynaklı. Aslında bunun doğurduğu sonuç ne biliyor musun? İşte böyle üç beş kişi kitleleri harekete geçirebiliyor. Okumuyorsun, araştırmıyorsun, kendine dair bir fikrin yok. Bu sefer taşıma cümlelerle ve inanışlarla hareket edebiliyorsun.
Ondan bundan duydun üç kelimeyle belki de.
Aynen öyle. Yani neden aşı karşıtısın? Çünkü falanca doktor böyle söylüyor, böyleymiş.
Böyle dedi.
Nasılmış? Mış miş bir bilgi yok. İkincisi aşı geldi, aşı konuşuyoruz hala diyorsun. Keşke herkesin aşılandığını konuşuyor olsak burada.
Keşke, keşke.
Bir de şöyle bir tehlike, bilmiyorum hocam siz nasıl düşünürsünüz? Ben onu gözlemliyorum. Sanki aşı olanlar e, hastalığın ilacı bulunmuş da hastalık sanki mevsim gribinde seyrediyormuş gibi bir rahatlık içerisinde. Halbuki durum bence aşılanan kişilerin fazlalaşmasıyla daha da tehlikeli. Çünkü onlar, Hakan Bey çok geçmiş olsun diyorum bu arada. Kalbim, dualarım onunla. Onlar çoğunlukla hasta olduklarını bilmeden taşıyıcılar ve rahat davranıyorlar.
Şimdi herkesi aynı kefeye koymamak lazım ama öyle olanlar var mı?
Tabii tabii.
Var. Yok değil. Yani sonuçta herkes aynı sorumluluk bilincine maalesef ki sahip değil.
Var, evet.
Öyle bir sorunumuz var. Keşke herkes aynı sorumluluk bilincine sahip olsa da şu an bunları değil de hayatın başka gereklilerini konuşsak, başka haberlerini konuşsak.
Kesinlikle.
Ama aşı karşıtlığı var mı? Var. Ee, herkesin özgür iradesi bir yere kadar müdahil olunabiliyor. Biz yayınlarımızda Hakan'la çok ağırladık. Bütün bilim kurulu üyelerimizi ağırladık sağ olsunlar. Aşı karşıtlarını da e, programa alan ilk isimlerden biriyiz, yani öyle söyleyebilirim. Bekliyoruz efendim, bu pandeminin bitmesini bekliyoruz diyeyim ben diyebilecek. Çünkü artık bu konuda iki seneye yaklaşmışken maalesef daha fazla söz yok.